Önemli olan gerçekten insanın bir aileye sahip olması. Ne mutlu ki bana, ben bunu hem kendi ailemde hem Arçelik ailesinde hissettim. İlk orta lise öğrenimimi İskenderun'da tamamladıktan sonra Niğde Üniversitesi'nde deri konfeksiyon bölümü okudum. Buradan mezun olduktan sonra çok kısa bir süre modelistlik yaptım. Daha sonra radikal bir kararla kargoculuk sektörüne, apayrı bir sektöre yöneldim. Çevremdeki insanlar bu seçimimi şaşkınlıkla karşılasalar da ben hiç yılmadım, korkmadım, hep çalıştım. Bu emeğimin, çalışmamın sonucunda kısa bir sürede sektörde yükselerek yönetici pozisyonlarına geldim. Elbette ki hayatta benim en büyük kaybım evlatlarımın babası, sevgili eşimi kaybetmemdi. Bu benim çocuklarım ve ailem için büyük bir yıkımdı. Acımı kalbimde taşısam da güçlü olmam gerektiğini, evlatlarıma güçlü bir anne olarak örnek olmam gerektiğini hep düşündüm. Bu benim için ömrüm boyunca devam edecek bir çaba. Bunun farkındayım. Ama bu süreçte tek bir şeyin önemini anladım. Önemli olan yıllar içerisinde kazanılan mevki ya da makam değil. Önemli olan gerçekten insanın bir aileye sahip olması. Ne mutlu ki bana, ben bunu hem kendi ailemde hem Arçelik ailesinde hissettim. Türkiye'de birçok kadın anne olduktan sonra iş hayatlarında ayrımcı uygulamaya maruz kaldıklarını maalesef hepimiz üzülerek tanık oluyoruz. Elbette ki konu çocuklarımız olunca bize geri kalan her şey teferruat haline geliyor. Ben bunu hayatımda iki defa yaptım ya da yapmak zorunda kaldım. Her ikisinde de yılların birikimini bir anda ardımda bırakarak bambaşka alanlara sıfırdan başlangıçlar yapabildim ve ben bu özelliğimi gerçekten çok seviyorum. Çünkü nihayet çalışanlarına ve onların haklarına saygı duyan, kurumsal bir kültüre sahip bir şirkette çalıştığımı düşünüyorum. Ve ilk defa kadın olmanın, anne olmanın bir dezavantaja dönüşmediği bir ortamda Arçelik'te çalışıyorum. Heyecanlandığım zaman da duygularımı çok fazla ifade edemem. Genelde yazmayı severim ve yazıyorum da. Eğer 20 yaşlara geri dönseydim bu anlamda bir eğitim almak isterdim. Bu yönde kendimi geliştirmek isterdim. Ve en büyük hayallerimden biri, ideallerimden biri de kitap çıkarmak. Pozitif düşüncenin önemi çok büyük. Hayatın en olumsuz noktasında bile pozitif düşünebilmek ve bunu uygulayabilmek çok önemli bir kural. Her şey kendine inanmaktan geçiyor. Her kadın güçlüdür bence. Ben yaptıysam herkes yapabilir.
Bunu da dün oğlum bana yazdı. Yeni okumayı öğrendi. Annem seni çok seviyorum. Hep seveceğim. Hep yanında olmak istiyorum. Sen benim en sevdiğimsin.